Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, farklı bir sütlü tatlı tarifi hazırladım. Tel şehriye ile yapabileceğiniz çok pratik, çok lezzetli bu tatlımızın hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle tatlımız için kullanacağımız şehriyeyi kavurup soğutmamız gerekiyor arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı tuzsuz tereyağımızı tavamıza alalım. Tereyağının pembeleşmesine izin vermeden, yani yağ erir erimez içerisine 1 su bardağı tel şehriye ilave edip kavuralım. Şehriyeyi kavururken sürekli karıştırarak pembeleşmesini sağlayalım. Şehriye pembeleştikten sonra mutlaka tavadan servis tabağına aktaralım arkadaşlar. Çünkü tavanın ısısıyla pişmeye devam edecektir ve şehriyenin rengi daha da koyulaşacaktır. Bu aşamalara dikkat edelim. Şehriye tamamen kavruldu. Ocaktan alıp servis tabağımıza hemen alalım. Şehriye soğurken tatlımızın muhallebisini hazırlama işlemine geçelim. Derince bir tenceremizi ocağımıza alalım. 6 su bardağı sütümüzü derince bir tenceremizin içerisine aldıktan sonra 3 yemek kaşığı buğday nişastası veya mısır nişastası, 3,5 yemek kaşığı un ilave edelim. Un ve nişastayı tepeli olacak şekilde ölçün arkadaşlar. 1 su bardağı toz şekerimizi de ilave edelim ve ocağımızın altını bu aşamada açmayalım. Hiç topak kalmayacak şekilde iyice karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kısık ateşte açıp sürekli karıştırarak muhallebimizi pişirelim. Sürekli karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Hiç ara vermeden sürekli karıştırarak muhallebimiz kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika kaynatalım ve ocaktan alıp malzemelerimizi ilave edelim.
Muhallebimiz fokurdamaya başladıktan sonra, yani kaynama geldikten sonra 2 dakika kaynatalım ve ocaktan alıp hiç bekletmeden bir paket vanilin ilave ederek tekrar karıştıralım. Muhallebimizi soğutmadan malzemelerimizi ilave edeceğiz arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz tel şehriyemizi ilave edelim. 1 su bardağı Hindistan cevizi ilave edelim. 1 su bardağı ceviz içi veya fındık içi ilave edelim. Cevizin rengi pembemsi bir renk veriyor bekledikçe tatlımız arkadaşlar. Eğer isterseniz fındık içi de kullanabilirsiniz. Rengi daha da beyaz olacaktır tatlınızın. Tüm malzemeleri bu şekilde karıştıralım ve suyla ıslatmış olduğumuz borcamıza alalım. Suyu iyice süzün arkadaşlar borcamı ıslattıktan sonra muhallebimizin tamamını borcamıza alalım ve buzdolabında en az 3-4 saat beklettikten sonra sunum için hazırlayalım. Spatula yardımıyla muhallebimizi düzeltelim ve hafif borcamızı sallayarak muhallebimizin tamamen yayılmasını sağlayalım. Ve buzdolabında ilk sıcağı çıktıktan sonra 3-4 saat bekleterek sunum için hazırlayalım. Pastamız 3 saat bekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi kalıbını aldı ve borcamı yan çevirmeme rağmen kesinlikle kayma olmadı. Bu da pastamızın çok güzel dinlendiğini gösteriyor. Ve dilimleyerek pastamızı sunum için hazırlayalım. Süslemek için ben Antep fıstığı kullanacağım. Ayrıca yaban mersini kullanacağım. Siz dilediğiniz herhangi bir meyve veya Hindistan cevizi veya fıstık içiyle de süsleyebilirsiniz. Pastamızın üzerini bu şekilde Antep fıstığı ve yaban mersini ile süsledikten sonra en keyifli kısma, yani doku testine geçelim arkadaşlar. Görselliği muhteşem, inanılmaz bir tatlı tarifi. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Lezzet olarak söylemiş olduğum gibi kadayıflı sütlü tatlıyı andıran, yani kadayıflı sütlü tatlıya rakip bir pasta tarifi.
Hem çok hafif hem çok kolay, inanılmaz lezzetli bu pasta tarifini inşallah sizler de beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma eğer abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca abone olduktan sonra zil simgesine basarsanız yayınlamış olduğum tüm videolar size anında bildirim olarak gelecektir. Videolarımı beğeniyorsanız yakınlarınızla, arkadaşlarınızla ayrıca paylaşarak destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiler, saygılar.